Bu sorunla, bu sorunu çözmenin ilk yolu o sorunla yüzleşmektir. O sorunun varlığını kabul etmektir. O olgunun varlığını kabul etmektir. Red ve inkar politikaları, bu devletin geleneksel politikası buydu. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ilk yıllarında Erdoğan başbakanken altını çizerek artık red ve inkar politikalarına kapılmayacağız, bunların esiri olmayacağız dedi. Dediği için de zamanında çok kişiden de eleştiri aldı ama büyük ölçüde de destek aldı. Şimdi kendilerin, kendisini o tarihlerde eleştirenlerle birlikte bu reddi bir şekilde hayata geçiriyor. Tabi bu surdaki fotoğrafta olduğu gibi lazım olduğu zaman Kürtçe kullanılıyor. Erdoğan'ın Kürtçeyi ilk kullanışı değil bu. Daha önce de değişik seçimlerin öncesinde ya da bölge ziyaretleri öncesinde Kürtçe billboardları olmuştu. Hatta bir tanesinde seçim için izlemeye gittiğimde bir yerel seçimde hatırlıyorum yanlış hatırlamıyorsam, ben de onlardan birisinin önünde fotoğraf çektirmiştim ve o tarihte Vatan gazetesindeki köşemede onu koymuştum. Kürtçe sadece ülke yönetenlerin işlerine geldiği zaman e, başvurdukları bir şey midir? Hani diyelim ki zaten Kürtler Türkçe biliyor. O zaman e, buna gerek yok diyorsanız o zaman o surdaki e, şeyi de, afişi de, pankartı der neyse o zaman Türkçe yazın nasıl olsa e, Türkçe biliyorlar diye. Demek ki biliyorlar olsalar bile ki bilmeyen çok sayıda insan var. Biliyor olsalar bile bunun çok önemli bir sembolik anlamı var. Kürtçenin tanınmasının ve bu tanınmanın hayatın her alanına geçmesi gerekir. Geçirtmek istemiyorsanız Kürt sorununu çözmek istemiyorsunuz demektir.